GEEK WEEKTV kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün Hunger Games oynuyoruz. Yanımda İsmail'le Bereke Burak oyundan, oyuncudan Burak'la hoş geldiniz gençler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bir de arkadaşlar e, T M'ye girmiyoruz. T M yirmi nokta L B S G nokta falan dersek arkadaşlar şey oluyor. Birbirimize bazen çıkmıyoruz. Ondan dolayı biz de normal S G'lerden girdik. S G'lerden arkadan buslama var. T M olunca buslayamıyorsun. O kötü. Ondan dolayı ondan dolayı biz de normal oynayacağız.
Kaç dakika bu?
Bak diyor ki bir dakika kanka, Türklerin hepsini alıyoruz.
Ay bunu kim birbirlerine ya?
Biri S K F tövbe estağfurullah. Bak Almanca küfür edelim hiç. Başlıyor.
Ha başlıyor başlıyor başlıyor. Vallahi hiçbir şey alamazsam var ya.
Ben valla
Kaptan var.
ben al ya abi kılıç alamadım ya, önündeler. Burak neredesiniz? İstiyor burada. Burak burada. Tamam. Beyler bakın.
Ama hadi çık.
Burak senin peşindeyim. Ay işte gel gör, geldin mi? İşte neredesin?
Geldim.
Efe, Efe bak şunlar var.
Beni koruyun kanka. Beni koruyun.
Hadi Burak gel.
Bana saldırıyorlar, yardım.
Geliyorum.
Tamam gel gel gel, uzaktılar bana.
Ya oğlum biz. Tamam İso gel gel İso.
Hadi hadi. Emirhan ben sana üst falan veririm size yeterince kadar.
Tamam beni takip edin. Beni de koruyun ha.
Tamam.
Benim kılıcım da var ya. Üstüm falan çok iyi benim.
Oğlum üç setimiz.
Abi ama ben ya iki kalbim var.
Bak şu e, orada Emirhan senin gittiğin yerde chest olabilir en tepesinde.
Yok yok şuraya gideceğim ben, gördünüz.
Ge- geliyoruz geliyoruz.
Tamam.
Son on yedi kişi kaldı. Oo server'a bayağı kişi. Aa şuraya gidiyorum bak, orada chest vardır.
Bende pasta da var.
Arka
Emir alanı on üç olmuş.
Abonem.
Evet.
Bu video çekiyor sonuçta.
Ha.
Alex Mox
Emirhan'a abone olanlar bana da olabilir.
Aya.
Emirhan'dan çok videom var ama onun daha fazla abonesi var. Ne tuhaf iş.
Chest. Lan chest bulursanız bana.
Emirhan, Burak. Benim burada bildiğim chest yeri var.
Ha.
Aynen aynen Burak'ın gittiği yer.
Bila bila.
Her şey var lan galiba.
Hayır hayır oradan gidilmiyor.
Bir.
Gelin gelin buradan gidiliyor. Altta da chest var.
Aa, ne vuruyor onlar?
Ben bunun aa altta chest varmış.
Evet altta da chest var ama buradaki daha iyi, gelin.
Burak çık.
Bana da yemek bırakın ya.
Bak burada bir tane kılıç var. Alın onu.
Ben alayım mı?
Şşş, Emirhan.
Heh.
Efe Game'i öldürüyor, küfrediyor.
Tamam, küfür edenleri öldürüyoruz.
Gelin. Alttaki chest'i de Burak alsın o zaman.
E bana bir tane et verin sadece, bana o yeter.
Gelin şuraya. Gel burada. Al.
Pardon, chest'i. Bak kılıç var, al bunları. Burak.
Abi bana yemek verin ya.
Tamam veriyorum.
Yemek bende de yok.
Ben chest'e koyuyorum kanka, çık.
Benim üç açım, açlığım var.
Bak chest'e iki tane koydum.
Tamam.
Bir İsmail sen aç mısın?
Yani.
Tamam acil şuradan chest falan bulalım.
Oo, uçmuş adamlar ya.
Gelsenize, takip etsenize beni.
Ediyoruz.
Arkandayım ben zaten.
İso set oluyorum valla.
Ha.
Burada bir şey yok.
Poh çıktı.
Aa, V I P var şurada, alabilir misiniz?
Valla
Alırız ya.
Alırız, üçümüzde de var.
alırız ya. Canımız azalınca benim pastam var.
Bak chest var.
Atlayalım mı?
V I P'i alak abi, chest'e al hemen V I P alak. Geliyor zaten V I P.
Yemek var mı ya? Ben açım.
Yemin et.
Evet evet.
Abi V I P geliyor, hadi V I P.
Chest.
Aa var ya, yemek de yok. Dalalım o zaman hadi.
Kanka gelmiyor ki.
Çok açım. Feci açım, hadi dalalım.
Yemin et, aç mısın gerçekten?
Beş tane açlığım var.
Oo. Sen kal o zaman, biz alırız.
Sen orada, ben buradan gideyim.
Yok. Bir şey olmaz ya.
İsmail bana arkadan vurma.
Kanka orada sıkışmış o ya.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Belki şurada chest vardır.
Mal.
Ben bir gideyim bakayım. Çok acıktım.
Aa aşağı düştü, alalım. Kaçıyor kaçıyor.
Peşindeyim.
Hadi hadi koş koş koş. Ben de buradan geliyorum.
İsmail sıkıştır.
Aa, chestler yenilendi. Ben Emirhan'ın arkası. Aa geldim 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 gördüm seni.
Ben koydum bir tane İso arkana.
Vurdum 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 vurdum.
Ben de koydum.
Aha. Ay, tamam.
Aldım. İso yemek.
Abi ver.
Alın pasta var. İsmail Emirhan.
E, chest, chest, chest bul çabuk.
Lan pastanın üstüne bastım.
Pasta. Adam var İso, veriyorum, atıyorum sana.
Alın pasta.
At.
Geç karşıma. Adam geliyor mu, koruyayım beni.
At sen at at.
Atıyorum.
At.
Koş.
Bana da verin, ben de açım.
Pastadan sekti ya.
Tamam veriyorum.
Aldım aldım aldım.
Burak sana da atıyorum.
Burak geldi geldi geldi. Burak burada burada. Tamam. Pastadan azıcık iyi.
Emir, alın pastayı yiyin.
Pasta.
Benim canım hiç gitmedi.
Emir şurada adam var.
Tamam.
Gel.
Lan bunlar bizim Türkler lan, gel gel.
İndirek onu.
Aynen.
Gördüm burada falan diyorlar. Gel gel alalım.
Bizlere burada diyorlar işte.
Gel gel, gördüm gördüm gördüm. İki kişiler.
Lan.
Timler kanka.
Dur beni bekle, beraber saldırak.
Evet evet Emirhan bırak.
Biz, biz de üç timiz geliyor. Efe Gaming geliyor. Burak saldır. Ta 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 ta. Ta ta. Kaçıyorlar. Biri kaçmıyor.
Bana vurdunuz lan.
Emre vurma.
Lan nerede?
Nerede lan?
Lan burada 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 burada.
Aya.
Oha. Oğlum ölüyorum. Hack makro makro hile.
Vurdum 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 vurdum.
Oha kanka hile, öldüm.
Öldürdüm.
Adamsın.
Geliyor arkamızdan.
Peşimdeler mi?
Öbürkü de burada. Vuruyor vuruyor vuruyor. Gel lan buraya. Vurdum. Gel gel gel. Bir daha vurdum, o da bana.
Biri daha geliyor. Eymen bilmem ne geliyor. Eymen geliyor.
Aa öldürdük tamam.
Emirhan Güneş geliyor. Em orada bırak. Kaçıyor bırak. <laughs>
Oğlum canım az ha.
Öldü.
Adamsın Burak. Adamsın.
Herkes aldık lan.
Abi şarjım yok ya.
Setime.
Adam.
Pasta koyacağım ben. Aç, e, şey var mı? Yiyin.
Bir dakika.
Ben de sit. Ne oluyor lan?
Yiyin yiyin.
Koruyun beni.
Koyuyoruz.
Tam koruyoruz koruyoruz.
Öldürdüm o kadar kişinin arasında yemek çıkmamış.
Tamam.
Oğlum bak birim Emirhan Güven makroydu.
Burak senin üstünde şu an hiçbir şey yok. Ha tamam.
Dur chest'e koyuyorum Burak sana bir şeyler.
Sana demirlik koyacağım gel. Chest'e gel.
Tamam bir dakika.
Koydum Burak al.
Vurmayın zaten çok az canım var.
Bir sürü şey. Yemin et.
Evet.
Benim de açlığım var ya. Gelin chest bulak hemen o zaman.
Gel ya ben o bir dakika var. Bir yemek koyayım mı Burak?
Bir dakika.
Koy istersen.
Bak iki tane ekmek var.
Birini ben aldım. Çok açım çünkü. Burak hadi gel chest bulak sana. Çok açsın. Ya aç diyorum.
Oğlum bir dakika ya şarj.
Ha çabuk ol.
Ben, ben bir dakika dur geliyorum.
Tamam bekliyorum.
Bugün geldim.
Tamam. Gel.
Eymen ay.
Nerede?
Bir dakika.
Şunu ben atsam.
Ha, tamam.
Hı. Gel.
Şarj makinesi bozuk dedim ya. Ha, tamam hadi.
Takip et.
Benim bir tane diamond'ım var.
Takip edin gençler. Gördünüz mü beni?
Evet.
Evet.
Gel gel ben chest gördüm orada bir yerde.
Tamam. Pasta olur inşallah içinde.
Bir dakika başlıyor.
Aa başlıyor.
Seni koruyacağız. Ve ben de çok kasıyor. Neredeler?
Üçümüz kalmışız.
A üç.
Durun durun vurmayın bir vurmayın. Canım biraz yükselsin.
Tamam tamam.
Tamam.
İso'ya haksızlık oluyor ama set oğlum zaten çocuk.
Tek vuruşluk canım var.
Bir dakika. Abi öleceğim ben ya.
Bir şey olmaz lan. Zaten sonuçta üçlü timiz kanka.
Nerede? O ikinizde de diamond var lan.
<laughs> Başlayalım mı?
Ama ben öleceğim.
Hadi başlayalım.
Lan! Oha oha.
Oğlum bende kasmasa var ya.
Lan lan düşüyordum lan düşüyordum oğlum. Öküz müsünüz?
Allahu Ekber kasıyor.
Ah, Emirhan dur şimdi ikimiz de ölüşecek. Dur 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 dur. Dur.
Aa, aldı çıkaracaksın Diamond aldığı işi.
Sen canım yarım oğlum.
<laughs> Yemin et ben başlıyorum.
Başla. Ah öldüm.
<laughs> Tamam evet arkadaşlar.
Emirhan mı aldı?
Eee feel fail feel Evet gel şöyle bakın. Eğli şöyle bir fotoğraf alayım. Alayım mı fotoğraf?
Allah.
Aldım valla. Evet arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Abone olup likelamayı unutmayın arkadaşlar.
Bana da abone olun.
<laughs> Oyuncu kanalına abone olun arkadaşlar.
Bana da bana da bana da.
Ee, like videoların gel devamını gelmesini istiyorsanız likelayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.